Güneşte. Çünkü saatler dardır. Her şeyi almaz. Güneşte çözülür ve kayarlar bir yana. Mısırlar güçlükle büyürken yağmursuzluk kaygılandırır dilsiz bahçıvanı. Sessiz kuşlar, bir keçi, ağır iğde ağaçları. Bir araba geçti incelmiş yoldan. El salladı biri. Belki tanıdık, belki değil. Süreksizliğin eş anlamı. Ve denizin yorgun çağındaydı çocuklar. Çığlıkları titretir balkondaki sarmaşığı. Çünkü dardır saatler, sığmaz bir araya. Dalgınlık, deniz ve sardunya. Rüzgar alıp götürdü balıkçı teknelerini. Uzaktaki kılıçlara ki bilemeyiz. Hangi derinlikte dölleyerek denizi gidiyorlar öyle ağır başlı doğuya. Ve ocaktan çorbanın kokusu geldi demin. Burun deliğine kedinin ve köpeğin. Rafta kitaplar, mavi bir şişe ve gül. Donmuş kalmışlar tek başlarına.